Evet, Emlaktur Gayrimenkul takipçileri. Bugünkü bulunduğumuz şantiye yine Kayaşehir bölgesinde TOKİ'nin şantiyelerinden bir tanesi. Merakla beklenen 2019 yılından beri hak sahipliği belli olmuş olan lakin bir türlü inşaatı başlamamış olan 27. bölge diye tabir ettiğimiz Kayabaşı Mahallesi Batı Bölgesi 2. Kısım şantiyesindeyiz. Buranın yer teslimi 1. ayın 13'ünde yapıldı. Şu an Kahraman İnşaat yine Batı Bölgesi 1. kısmı yapan inşaat firması yer teslimi yaptıktan sonra kendi şantiyesini burada kuruyor. Bölge neresi dersek hemen baktığımız zaman Kayabaşı Köyü'ne giden yol üzerinde Çilingir Mobilya, Akın Çorap'ın olduğu iş merkezlerine yakın lokasyonda olan bir yer. Bu taraftan baktığımız zaman da Merkez Kayaşehir'e ilk 10 bölge AVM'nin olduğu kısma yakın olan bir bölge. Tepede hemen buradan baktığımız zaman yine Kayabaşı 27. bölge, Kayabaşı Mahallesi, Batı Bölgesi 1. kısım inşaatlarını görebiliyoruz. Aynı firmanın Kahraman İnşaat'ın yaptığı bir proje bir yıl önce başladı. Yine 2019 yılından kalan hak sahipleri için hazırlanan bir projeydi. Şu an buradan baktığımız kadarıyla hemen hemen birçok binanın kaba inşaatının tamamlandığını, çatılarının yapıldığını görüyoruz. Dış boyamalar, montalamalar da yapılmaya başlanmış durumda. Sol tarafında da özel bir proje, Lüksara İnşaat projesini devam ettiriyor. Yine bu lokasyonda da özel proje, 4-5 tane özel proje başlamış durumda. Yer buradan bakıyoruz. Tahincioğlu, Avrupa Konutları, Evvel İstanbul, Başakşehir Evleri, Merkez Cami, Belediye, Botanik Park. Bu kısımları tamamen gören bir nokta. Lokasyon olarak oldukça iyi bir yer. Yolların açılmasıyla beraber hem AVM'ye, Merkez Kayaşehir'e yürüme mesafesinde hem de Palladium AVM'nin önünde olan, yeni açılacak olan Palladium AVM var. Hemen onun ön tarafındaki açılmış olan metro durağına da yürüme mesafesinde olan bir nokta. Dediğimiz gibi burada özel proje olarak 4-5 tane proje başladı. Ruhsatları hazırlanan da projeler var. Lokasyon oldukça iyi bir yer. Şu an dediğimiz gibi şantiye, inşaat şantiyesi kuruluyor. Altyapılar hazırlanıyor. Yakın bir zamanda da harfiyatlar alınarak inşaatların başlayacağını düşünüyoruz biz. Böyle kotlu bir arazi. Aşağıya doğru panoramik bir görüntüsü var. Tamamen Kayaşehir, Yeni Kayaşehir, meydan, merkezi gören, yani buradan baktığımız zaman Oyak, Onurkent'e kadar, bu taraftan yeni yapılan 25. bölge, 26. bölge, hem 496 konut hem 24. bölgeyi gören bir noktadayız.
Bu arka taraftan da baktığımız zaman Kiptaş Kayabaşı konutları ve Isparta Kule'ye kadar tamamen bölgeyi gören bir noktadayız. Burada dediğimiz gibi 2019 yılından beri hak sahipliği olan ve kat kurallarını bekleyen, inşaatlarını bekleyen kişilere yapılan 725 adet konut olacak. 729 adet konut, 16 dükkan da Batı bölgesi birinci kısımda yapılıyor zaten. Onun da yine ayrıyeten videosunu çekip yayınlayacağız. Ya bu nedir? Son 2019 yılından beri bekleyen son hak sahipleri için hazırlanan iki kısım. Batı bölgesi birinci kısım ve ikinci kısım. Batı bölgesinin kurallarının önümüzdeki 2-3 ay içerisinde çekilmesini bekliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman da yine TOKİ'nin prensip olarak %40-50 gibi bir inşaat oranına ulaştıktan sonra kat kurallarının çekildiğini biliyoruz. Muhtemelen yıl sonu ya da 2024 yılı başında da buraların kuralları çekilebilir. Tabelada teslim tarihi olarak 2024 9. 10. ay gözüküyor. Tabii bu süreç bazen uzayabiliyor. Şu an yazan süre o bakıldığı zaman. Ve tekrardan ben tabelayı ve oradaki görseli size göstereceğim. Mimari anlamda yine çatılı sistem, kısa kat, yatay mimari, zemin artı 3 kat, 4 kat bloklardan oluşan bir proje. Dış dizayn olarak da özel projelere yakın bir dizayn yapılmış. Oldukça görseli güzel duruyor. Bu projeden de hak sahibi olan herkese şimdiden inşallah kat kuralları da yakın bir zamanda bekledikleri şekilde çekilir ve herkesin güle güle bu dairelerde oturmasını diliyoruz biz. Burası dediğimiz gibi Kayaşehir artık TOKİ haricinde özel şirketlerin de yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Emlak konut haricinde bireysel şirketler de burada siteler yapıyor ve o da değerini artırıyor. Buradan baktığımız kadarıyla evet, görsel anlamda yakınlaştırıyorum. Kısa kat, zemin artı 3 kat 4 kattan oluşan dış kaplamaları kaplama şeklinde gözüküyor. Oldukça da güzel. Fransız camlar, Fransız balkonlar gözüküyor. Peyzaj alanı, geniş alan gözüküyor. Güzel bir görseli var. İnşallah bu şekilde tamamlanmış olur bu projede. Biz tekrar tekrar burada hak sahibi olan ve dairelerini bekleyen herkese hayırlı olsun diyoruz şimdiden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.